Çok kısa, bu savaşın, İsrail'in saldırılarının başladığı günlerde hatırlayacaksınız, yoğun bir şekilde boykotla ilgili paylaşımlar yapıldı. Ben de o günler, ki bu meselenin içinde büyümüş biriyim, boykot etmedim ve dedim ki hatta yani ne işe yarayacak diyenlerden biriydim. Ailemle çok tartıştığımız bir konuydu. Babam bir gün bir mesaj attı. Amerika Vietnam'ı işgal ettiğinde bir tane yaşlı bir adam her gün Beyaz Saray'ın önüne gidiyor. Bir mum yakıyor orada Beyaz Saray'ın önünde. Ve bu günlerce devam ettiğinde bir gazeteci görüyor bunu. Gidiyor, diyor ki ya amca, yani neden diyor her gün gelip burada bu soğukta mum yakıp bekliyorsun saatlerce sönsün diye. Bunun onları değiştirmeyeceğini Beyaz Saray'ı gösteriyor. Olanları değiştirmeyeceğini bilmiyor musun diyor. Ne gerek var diyor. O diyor ki biliyorum evladım diyor, onları değiştiremeyeceğimi. Onlar beni değiştiremesinler diye her gün buraya geliyorum.
İşte ne kadar güzel.
Bu benim kendime bir nasihatim diyor. Ben bunu daha sonra sosyal medya hesabımda da paylaşmıştım. Galiba en önemlisi aslında bir yerde o yürüyüşe katılmakla ilgili, boykotla ilgili, bu hikayenin bir yerinde bir parçası olmakla ilgili belki de kendimize ve çocuklarımıza ne yaşandığını anlatmak, çünkü unutuyoruz.
Doğru. Çok doğru söylüyorsunuz. Yani bu işin safahatını da mesela insanlar hakkıyla biliyor mu acaba? Yani işte 7 Ekim olayları olmasaydı bunlar olmazdı işte falan diye eleştirenlere onu anlatmak lazım. Yani sen 48'i ondan sonrasını olan bitenleri biliyor musun acaba? Burada ne yapıldığını biliyor musun acaba? İnsanların evinden, yurdundan nasıl, yani bugün İsrail'in kaç milyon Filistinliyi mülteci durumunda çevre ülkelerde çok kötü şartlarda yaşamaya mahkum ettiğini ve onların geri dönüş hakkını bile kabul etmediğini acaba ne kadar biliyorsun?
Onlarca Holocaust filmi var biliyorsunuz.
Ya.
Bütün platformlarda, dünya sinemasında çok iyi filmler var.
Evet. Çok da ödüllü.
Çok da ödüllü. Ödülleri dağıtanlar hadi Siyonist tamam.
Tabii, tabii, tabii.
Ama çok iyi bir Filistinlilerin yaşadığı 1948 ya da Balfour Deklarasyonu 1917'den bu yana ya da Osmanlı'nın yıkılışından bu yana anlatan bir film İslam dünyası çekmedi mesela.
Evet.
Yani mesela bir şey yapamıyoruz diyoruz ya, hani katliamı durduramıyorsunuz, gıda gönderemiyorsunuz, film de mi çekemiyoruz?
Evet, evet. Mesela çok doğru söylediniz. Hani 7 Ekim olaylarını terör olayları olarak niteleyenler İsrail'in kuruluşunun terör eylemleriyle mümkün kılındığını mesela ne kadar hatırlıyorlar? Bunu ne kadar biliyor? Bunu ne kadar sorguluyorlar? Yani gerçekten kan ve gözyaşı üzerine terörle kurulmuş bir ülke ve oradaki insanları kurulduğu günden bu yana terörize etmeyi durdurmadı, bırakmadı. Ve en sonunda iş öyle bir noktaya geldi ki artık vahşet gözlerini o kadar bürüdü ki diyelim. Ve bunu sadece Netanyahu'nun Galant'ın üzerine yıkmak da doğru değil. Bir ekip olarak ve toplum olarak arkasında, yani toplum kesinlikle oradaki insanların canının, hayatının kıymetli olduğunu düşünmüyor. Yani ciddi bir miktarı, tabii içinde insaflı insanlar var mı? Var. Ama onları bir kenara aldığımız zaman acaba bunun ne kadar farkındayız? Acaba hani Bazen acaba Allah Kur'an'da neden İsrailoğullarının yaptığı yanlışlarla ilgili bu kadar çok ayet geçiriyor diye düşündüğüm zaman şunu görüyorum. Demek ki öyle olmamamız lazım. Ama bugün İsrailoğulları geldikleri noktada gerçekten yine çok aşırı gittiler, çok ileri gittiler. İçindeki insaflılar bir kenara konduğu zaman büyük oranda bunu destekleyerek bu noktaya geldiler. Ve işte bir Holocaust mağduru toplum bugün kendisi başka bir millete, başka bir mağdur millete bir Holocaust yaşatır noktaya geldi.
Öyle düşünüyor musunuz? Ya bir daha Holocaust'tan bahsedemeyecek hale ya da birine söylediklerinde ya sizin Gazze'de yaptıklarınızı Batı toplumlarında iyi, iyi takip ediyorsunuz, gidiyorsunuz, geliyorsunuz pek çok programa. Öyle bir yere gidiyor mu peki?
Öyle bir yere gidiyor elbette. Yani bugün dünyada uluslararası hani bir kural temelli uluslararası bir düzen kuruldu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Bunun içinde Holocaust olmasın diye bu tür işte savaş suçları diye bir şey tanımlandı. İşte şu bombayı kullanamazsın, bunu yapamazsın gibi şeyler. İşgal ettiğin topraklardaki insanların refahından sorumlusun, beslenmesinden sorumlusun. İşte insanları mahrum bırakarak onlara bir savaş aracı haline getiremezsin suyu, elektriği vesaire. Bu kurallar konuldu. Bir işte Cenevre Konvansiyonu dendi, Roma Konvansiyonu dendi vesaire. Şimdi bunların hiçbirinin işlememesi ve bunların işlememesinin sebebi de işte arkasında sermaye gücü, yok Holocaust mağduriyeti. Mesela Almanya'daki mesele tamamen Holocaust mağduriyeti. Yani Alman toplumunun eğitimine, bilincine tamamen neyi yerleştirdiler? Biz Almanya olarak var olacaksak İsrail bizim kırmızı çizgimiz. Orayı sonuna kadar desteklemek zorundayız. Çünkü büyük bir hata ettik. Böyle bir şeyi kodladılar. Şimdi Almanya bile orada duramadığına göre dediğiniz gibi bu Holocaust mağduriyetini de artık İsrail'in kullanamayacağı bir noktaya geleceğiz. Ben ümit ediyorum ki tabii Türkiye'de İslam karşıtlığı büyüyor bir yandan. Böyle azınlık düşmanlığıyla birlikte.
Türkiye'de mi İslam karşıtı? Batı'da mı?
Dünyada diyorum.
Dünyada bir, Türkiye'de de mi böyle bir sorun?
Dünyada yani Türkiye'de bir kendine has bir İslam karşıtı kesimimiz var. Büyüyor mu bilmiyorum ama yani
Belki politik bir yerden şey olabilir.
politik bir yerden belki düşünülebilir ama Türkiye'de de bir din karşıtı bir kesim var yani. Yani dinin insanı geri bıraktığı, Türkiye için kötü olduğu, dindar olmamak gerektiğine dair bir kesim var ama dünyada bir İslam karşıtlığı
Doğru, bir popüler bir şey sosyal medyadan dolayı.